Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar güvercinlerimizi göstereceğiz. Kaç gün oldu bilmiyorum da bir haftayı tamamladık galiba tamamen. Hatta daha fazla olmuş da olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hava böyle çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bayağıdır çok güzel ama yağmurlu gösteriyor arkadaşlar ilerideki zamanlarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bu bahçeye yavru kedi yavruladı arkadaşlar. Biz böyle şeyle çok karşılaştık. Annesi bakmadı, biz baktık, şırıngayla yedirdik bayağı falan. Biz bayağı baktık arkadaşlar böyle. Alıştığımız için ama daha da yani yeter artık, gıdalık geldi dedik. Bunlar da böyle 3 tane yavru arkadaşlar. Çok tatlı. Tüyleri falan çok güzel ya. Hepsi güzel de bu çok tatlı ama gözleri gördüğünüz gibi çapaklı. Yani çapaklanmış hepsinin öyle. Annesi temizlemiyor. Niye anlamadım. Böyle. Annesi de burada. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oldu. Böyle arkadaşlar hemen biz güvercinlerimize geçelim o zaman. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet, yine ben geldim. Ne haber? İyilik sizden. Sen burada duruyorsun. Arkadaşlar sulu kafesten dışarı aldım. Buraya üstüne koydum böyle sulu. Çünkü arkadaşlar suluk içerideydi. Şu beyaz ve yanındaki şu dişi, beyaz ve bu dişi içeri giremiyorlardı. Burası bayağı nemlenmiş bu arada. Burası bayağı nemlenmiş. Çok sıcak, böyle değişik, sanki buhar gibi bir şey. Bu beyaz da yanındaki dişi bu içeri almıyorlardı yumurta var diye bunlar. O yüzden buradan dışarı aldım onu. Artık herkes içebilecek. Buraya aldım. İnşallah öğrenirler yerlerini. Burada da bayağı karışımlardan bahsetmiştim. Karışımlarım duruyor burada da. Böyle arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar ikinci yumurta yaptı bu. Biliyorum yani. Video çekmedim bayağı ama ikinci yumurtayı yaptı. İlk yumurtayı yaptıktan 3 gün sonra yaptı arkadaşlar ikinci yumurtayı. Her gün kontrol ediyorum, bakıyorum, saydım. 3 gün sonra yaptı yumurtayı. Şöyle göstereyim hatta. Birazdan fener alırız, o zaman da kontrol ederiz. Lan. Arkadaşlar korkuyorum, bir şey yapar mı? Bak şişirdi gagasını. Lan korkuyorum. Sopayla şey yapsak. Vallahi dişiyi kaldırdım, korkmuyordum da. Erkekte korkuyorum. Çık. Çık.
Çık. Lan! Gaga atıyor. Çık hadi çık. Bakın yumurtalar iki tane. De nasıl bakacağız ki, bu koruyor çok yumurtalarını. İnşallah bakabiliriz. Ben bir flash alayım. O zaman çözümünü buluruz arkadaşlar. Ben bir ışık gibi bir şey bulayım. Bakalım. Bence hemen hiç can tutmaz. Hala can tutmamıştır da ilk yumurta yani belki tutmuştur bir ihtimal. Ben bir bulayım. Açarım. Ama korkuyorum. Nasıl da bakacağım ki? Neyse bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar, ışığımızı bulduk. Şöyle burada. Ben şu kaldırayım şu kuşu. Ondan sonra başlatırım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar kaldırdım, yine oturdu ya. Neyse hızlı olmamız lazım. Kaldırayım şunu. Lan sakin. Çık. Şşt, çık. Şimdi bakalım şöyle. Bir dakika. Yumurtayı sallamadan alalım. Şöyle koyalım. Yok. Galiba daha tutmamış arkadaşlar. Ben şunu yerine koyayım, diğerini alayım. Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Çok parlıyorlar kamerada. Gördüğünüz gibi tutmamış galiba yani. Siz de yazın arkadaşlar sonuçlarını. Tutmamış değil mi? Bence tutmamış. Şunu yerine koyayım. Hadi git yat. Git. Arkadaşlar ikisi de galiba tutmamış. İlk baktığım yumurta ilk galiba şeye olan. İlk yumurta olan. İkinci baktığımda sonraki yumurta olan. Çünkü ilki daha böyle içi dolgun gibi duruyor da bilmiyorum. Yat tamam mı? Yat orada. Yat. O yumurtalar dolu çıkar inşallah. Arkadaşlar kuşlarımız böyle yine. Yani böyle bir değişiklik yok. Burada da bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi. Ben burayı temizledim bir de arkadaşlar. 2 gün önce yine pisletmişler. Yerleri de full şey yaptım. Temizledim. Kazıdım falan tuvaletlerini. Böyle yani arkadaşlar kısaca. Başka bir şey yok. Sular da burada. Sularını değiştiririm. İçmişler mi bakayım.
Bakalım. Galiba içmişler, bilmiyorum. Çünkü pek gözükmüyor. Tamam, değiştiririz bugün de arkadaşlar. O zaman videomuz kısa olsun bugün. Zaten hep böyle kısa oluyor. İkinci yumurtayı gösterdim. Zaten ilk yumurtadan 3 gün sonra doğdu dedim. Yumurta çıktı dedim. Ve yumurtaları flash'la baktık. Can tutmamış galiba. Yorumlara siz de yazın. Bence tutmamış. İçinde damar mamar hiçbir şey yoktu. Ama yakında tutar. Birinci yumurta böyle daha çok içi dolgun gibiydi yani. Öyle arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.